Merhaba arkadaşlar. Sabah şu anda 4.30, Cumartesi günü. Evimizden çıktık. Ohrid otobüs terminaline doğru ilerliyoruz. İlerlememiz devam ediyor. Sezgi ile beraber. Sezgi sabah.
Kahveler arka arkaya içince uykum uyku hiçbir şey tutmadı. Cin gibi gidiyoruz valla.
Arkadaşlar gece Türk kahvesi içtik. Üstüne bir de Nescafe içince bizi uyku tutmadı. Uyumadık. Evet arkadaşlar. Terminale yaklaştık. Az bir mesafemiz kaldı. Terminale yakın olan yerlerde taksiler bekliyor. Ulaşımı taksiyle de sağlayabilirsiniz. Yaklaşık olarak terminalden 35-36 dakikalık bir yürüme mesafesiyle çarşı bölümüne ulaşabilirsiniz. Buradan giriş yapıp biletlerimizi alacağız. Bakalım saat kaç demiş biletler. Arkadaşlar bilet işlemlerimizi tamamladık. Yaklaşık olarak bir yarım saatlik mesafe sonrasında otobüs kalkacak. Bir yarım saat bekleyeceğiz burada. Biletlerinizi buradan alabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Tatilimiz bitti. Airport için, havaalanına gitmek için buradan bilet alacağız. Airport one ticket.
14.45. Ne oldu?
Yes, yes. Where is the station? Outside. Pharmacy, okay.
Kaç? Bir tane daha bana.
Airport.
Tamam, geliyor. Saate baksana. Doğru değil mi? Ne saat?
Doğru. 14.45. 45 dakika daha var.
200 mü oldu?
Evet arkadaşlar, şimdi otobüs biletimizi aldık. Dışarı doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biletimizi aldık. Durağa doğru geçiyoruz. Üsküp otogarındayız. Otogardan çıkıp sol tarafa doğru döndüğünüzde Airport'a giden otobüslere ulaşabiliyorsunuz. Oraya doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, biletleme işlemlerini yaptık. Otogarın sol tarafında bulunan dış alana doğru geldik. Bu bulunduğumuz bölümde havaalanına giden otobüsleri bekliyoruz. Yaklaşık olarak bizim şu anda saat 2, 14.45'te kalkacak otobüsümüz havaalanına giden. Bu bulunduğumuz bölümde Sezgi yoruldu, dinleniyor. Her zamanki gibi yoruldu. Bu bölümde köprünün altında eczanenin bulunduğu yerde bekliyoruz. Havaalanına giden otobüsler buradan kalkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi Otobüsten iniyoruz. Bilet kontrolümüz var.
Od aerodrom včeraj.
Evet, otobüsten indik. Ve şimdi havaalanına giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi havaalanına geldik. Yalnız uçuşumuz rotarlı olduğu için bir kahve molası vereceğiz. Bir saatlik bir rotarımız mevcut. Havaalanında biraz dolaşacağız. Arkadaşlar, biletleme işlemlerimizi yaptık. Bavulumuzu verdik. Şimdi pasaport kontrolüne doğru geçeceğiz. Bugün biraz yoğun bir gün. Sezgi'yi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Üsküp tatilimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. İstanbul'a geldik. Bir sonraki maceralarda bizleri takip etmeyi, izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın.